Birazdan evden çıkacağız. Hiç <laughs> giymediğim bir kot ceketimi fark ettim. Bunu giyiyorum bugün. Biraz hava soğuk, o yüzden tayt ve tişört. Şöyle. Bugün bu çantamı takacağım. Uzun zamandır takmamıştım. İyi oldu. Şöyle çantalarımın içinden seçtim. Evet. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir video. Hoş geldiniz. Şimdi Templin'e geldik. Kahramanımız bugün Templin'de. Buranın Berlin'den en az 5 derece daha soğuk olduğuna, serin iklime sahip olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Öncelikle şu, bir saniye. Öncelikle şu RB12 ile geldik ve gördüğünüz gibi burası son durak. Zaten bu Ostkreuz'dan gelen bir tren. Ve Ostkreuz'dan buraya tek hatla gelebilirsiniz.
Tabii Ostkreuz derken Berlin'i kastediyor.
Evet, Berlin Ostkreuz. Başka var mı ki?
Vardır tabii ki.
Başka da olabilir. O yüzden Berlin'den buraya tek vasıtayla gelebilirsiniz. Eğer bu videonun devamında gösterdiğim yerleri beğenirseniz. Benim için bir yerin önemi kesinlikle o yerin market büyüklüğüyle ilgili. Burada mesela güzel bir Edeka var. Evet, şimdi biz buradan gelmiştik ve sırtımızı buraya alıp şuraya gezdik. Burası şehrin diğer tarafı. Burada daha çok yerleşim var. O Edeka da orada. Şimdi bu Penny'yi gördüğünüz yerden sola doğru ilerlediğinizde şehir bu tarafa doğru da gidiyor. Aşırı rüzgarlı bir güne denk geldik ve şu anda etrafta hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> görünüyor ama cidden de yok bu arada. Yanımda kahvemiz var. Bu 9 liralık seyahatler için böyle bir tane termos aldım. Minicik ve çok hafif bir termos. Çok hoşuma gitti. Allah'tan kahvemiz var yanımızda. Böyle güzel güzel yürüyoruz. Ya o kadar tatlı ki Hunde bar yapmışlar buraya. Köpekler için. Çok güzel. Burada normalde bütün sular içilebiliyor ama özellikle böyle çeşmelere şurada yazdığı gibi içilmez yazıyor.
Birinci Dünya Savaşı'ndan 100 yıl sonra burası kurulmuş ve bu civarda Templin ve çevresinde hayatını kaybeden 176 genç için burası kurulmuş. Evet, şimdi Templin'in tam merkezine geldik. Burası böyle şeker bir yer. Hatta biraz önce gösterdiğim anıtın olduğu yerden şöyle geldik ve buraya ulaştık. Böyle şehir merkezlerinde çalışan hala saatler var ve her gördüğümde çok hoşuma gidiyor. Saat şu an gerçekten de böyle. Burası da belediye binası, Rathaus. İçerisi...
Ama eski şey tarihi.
Ha evet, burası şu an müze gibi kullanılıyor. Galiba içeri girişte paralı. Buraya da bir bakacağız birazdan. Burası bayağı yaylalarda olan kuyulardan biri. Ve böyle bırakmışlar tarihi bir an olarak. Hatta biraz önce bakarken korktum ama size şöyle gösteriyorum. Burası da bir fırın. Şu kek kalıbının güzelliği. Ve bakın böyle ekmek yapıyorlarmış. Tabii kapalı şu anda. Ama buraya geldiğinizde eğer açıksa bence bir gelin çünkü cumartesi günü 11'de kapanıyormuş bu anda. Bu arada aklınızda bulunsun. Şimdi bayağı ilerliyoruz. Yani burası çok aşırı büyük bir yer değil. Ama böyle çok huzurlu, sakin. Böyle yaşanacak yerlerden birisi. Bir yer, pardon. Birkaç tane bir Penny gördük, bir Edeka gördük market olarak. Bu arada buralarda DM yok. DM zaten buralarda hiç yok. Daha küçük yerlerde galiba DM yerine Rossmann oluyor. Mesela göstereceğim şimdi, Rossmann bayağı da büyük bu arada. Ciddi büyük yani. Bakın burası komple Rossmann. Ve <laughs> şimdi tam bir şey yapıyordum. <laughs> Araba geçiyordu, güldü bana. <laughs> Elimde de böyle yerel rehber gibi geziyorum. Ve DM yok dediğim gibi. Rossmann var çoğu yerde. Hani bu da yoksa Müller var. Genel olarak böyle uzak yerlere baktığım zaman, merkezin uzağında olan yerlere baktığım zaman böyle yani. Ama Rossmann da bayağı büyük yani, bakar mısınız? Bayağı büyük. Burada Stadtcenter. Burada McDonald's var. Şurada Rewe var. Şurada Kik var ve inanılmaz bir rüzgar var. Şurada da Stadtcenter var. Stadtcenter. Şurası da.
Böyle marketin önünde piknik yapıyoruz. Şöyle de kürdanlardan bulduk. Bu ikilisi 1 euroydu. Şöyle baharatlı bir tane zeytin var. Onlardan elimiz kokmasın diye <laughs> böyle kürdan da aldık. O kadar rüzgar esiyor ki. Bu arada hani demiştim ya videonun başında. Buranın 6 derece daha soğuk olduğunu söyleyebilirim ama ispatlayamam diye. İspatladığım gibi bir şey oldu. <laughs> Çünkü bizim daha yarım saatlik bir tren mesafesi olan yerle bile buranın arasında 2 derece fark var ve burası çok düşük. Yani 2 derece düşük. Yani şu anda Berlin 23-24 derece ise burası 19, 18-19 derece. O yüzden hani daha da böyle soğuk olduğunu söylemek gerekiyor. Bir de kışın böyle yapılmaması gereken, yürünmemesi gereken yerlerin tabelaları var ayrı ayrı. Demek ki buraya ciddi anlamda kar yağıyor. Burası da böyle güzel bir yer. Villa Toscana şurada arkamızda kaldı. Burası da Bebertor. Burası da buranın meşhur yerlerinden birisi. Pianoya Brücke. Şimdi buranın üstünden geçeceğiz. Ve turistik yerlerde gelinmesi gereken yerlerden biri olarak turist bilgisine konulmuş. Ve bayağı da güzel. Bu arada tam olarak nerede olduğunu söyleyeyim. Şurası Webertor'du. Şurası tam. Buradan böyle yürüdük ve Piyano Brücke burası. Yani burası esiyor tabii ki ama dışarısı kadar esmiyor. Yani böyle rahatsız etmiyor. Ve çok az sallanıyor mesela. Şimdi mesela yanımdan bir elektrikli motosiklet geçecek. Çok az, belli belirsiz sallanıyor. Yani burası galiba bu tarz şeyleri satan bir yer ama o kadar vintage görünüyor ki her şey. Sanki şu anda bir müzedeyim ve 30 yıl öncenin ürünlerine bakıyorum. O kadar vintage görünüyor. Ya buraya geldikten sonra bu kafeye gitmeyi çok istedik bir de. Burası Altstadt Cafe ve burada yazdığına göre kahveyi öğütmesinden pişirmesine her şeyi kendileri yapıyorlarmış. O kadar güzel fincanlarda servis ediyorlar ki şurada bakın. Şöyle bir vitrin var. Hatta satılıyorsa almayı çok isterim. Peki manzaramızın güzelliği. Her biri o kadar güzel ki ve maalesef satmıyorlarmış. Mesela şuna bayıldım. Çok güzel bir takım.
Burada da şey yazıyor, yani birebir doğru çeviremesem de kahve molaları ruhun aynı benzin istasyonlarına gitmesi gibi bir ihtiyaçtır. Hani o kadar gereklidir. Yani arabanın nasıl benzine ihtiyacı varsa kahve molalarına da o kadar ihtiyacımız var gibi bir anlamı var. Google Maps'teki fotoğraflarında böyle sanki biraz önce gösterdiğim bardaklarda servis ediliyormuş gibi görmüştüm. O yüzden bir tık üzüldüm. Belki de onlar da servis edilen bir şey söylemedik. Biz böyle kafe latte söyledik. Yani kafe latte söylerseniz böyle standart bir bardakta geliyor. Yanına da şöyle bir limonlu, üzerinde de file bademli bir cheesecake istedik. Şimdi çıktık Altstadt Templin'den. Yani ben böyle çok beklentimi yüksek tutarak gelmiştim ve böyle vintage bardaklarda kahve içeceğim falan zannediyordum. O yüzden bir tık hayal kırıklığına uğradım. Ama belki de bizim tercih ettiğimiz şeyden dolayı bize öyle bardakta gelmedi. Kafe latte istedik, macchiato geldi. <laughs> Ama burada hep zaten karıştırılıyor bunlar. Çok da önemli değil. Tatlıyı beğenmedim. Onu yemedim. Böyle yani bence sıradan bir kafe ama ortam güzel. Hani ortam için böyle fotoğraflık, böyle güzel farklı şeylere bakmak için güzel bir yer ama onun dışında hani bu mutlaka çok güzel. Bunun için mutlaka gelin diyemiyorum. Böyle burada da kamerayla bir şeyler çekenlerle ilgili böyle şey oluyor. Ya şaşırıyorlar ya işte böyle tuhaf tuhaf bir şeyler yapıyorlar. Hatta ilk kez Berlin'e geldiğimde ben yine böyle çekiyorum. Arkadan bir tane çocuk böyle gelmiş. Şöyle yapmış, bir şeyler yapmış falan böyle. Ve ben fark ettim.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
<laughs> Düzenlerken fark ettim. Komik yani. Böyle yıl olmuş 2022, hala vlog çekenlere böyle deli gözüyle bakıyorlar. Şimdi az önceki kafe hakkında Mert de tam bir şey söylüyordu, kapattım. O yüzden tekrar açtım.
Ya bence artık evdeki kahve kalitemiz ve yani kendi içmek istediğimiz tada uygun kahve yapmamız o kadar çok yüksek ki artık nereye gidersek gidelim bence içtiğimiz kahveden keyif almıyoruz.
Yani
Yani sadece bir işte ayılalım biraz, işte enerjimiz yerine gelsin, biraz dinlenelim diye bence içiyoruz.
evet. Bir kafe pause olsun.
Bunun da bence etkisi var. Yani
Ya tabii. Şimdi hani evde çok güzel kahve yapmaya alışanlar için zaten hani standart. Hani böyle çok önemli, çok özel bir şey değil. Ama buna rağmen de bu arada iki kahve ve bir cheesecake, file bademli o cheesecake'e 10.60 verdik. Hani çok aşırı pahalı değildi.
Özellikle Berlin'e göre çok aşırı aşırı pahalı değil. Yani buraya geldiğinizde gelinebilir bir yer. Çünkü ambiyans olarak bence en güzel yer orası. Çok şanslı bir güne denk geldik bu arada. Burada 15-17 Temmuz arasında çok güzel bir festival varmış. Böyle hep sokak lezzetleri festivalini yakaladığımız zaman gitmeyi çok seviyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel şeyler oluyor. İşte langoş oluyor, böyle çiğ börek tarzı bir şey. Sonra waffle oluyor, krep oluyor, patates kızartması oluyor, makarna oluyor. Ve böyle güzel milkshake'ler oluyor, dondurma oluyor, her şey oluyor aslında. Bayağı da güzel. Ve bizim arkaya doğru gitmiştik biz. Şuradan itibaren bütün gösterdiğim yerler. Şimdi tam tersine geldiğimiz zaman burası da kültür merkeziymiş buranın ve burada çok güzel bir alan açmışlar. İnsanlar neden sokakta yok diyorduk ve çok boş gelmişti bize burası. Meğerse herkes buradaymış.
Evet. <laughs>
<laughs> Herkes buradaymış ve çok kalabalık.
Tüm Templin burada ve bayağı insan varmış yani.
Evet, bayağı insan yaşıyormuş burada ve bayağı insan da şu an burada sosyalleşiyormuş meğerse. Biz yanlış yere gitmişiz. Dıştan görüntüsü de böyle. Bayağı içeride insan var. Daha önce gittiğimiz lezzet festivallerinde İtalyan lezzet festivaline 3 euro. Daha önce 2 hafta önce bir yere gitmiştik. Orada 2 euro verdik ve burada kişi başı 5 euro <laughs> verdik, 10 euro verdik. Ve bakıyorum şöyle tek bir göz, şöyle baktığım zaman bitiyor festival. Gerçekten hiçbir şey yok. Yine de önyargılı olmayacağım, bakıyorum. Evet, festival. Şuradan girdik kapıdan. Şurada var bir 3 tane stand. Dönüyoruz. Burası. Bu kadar. Bitti. <laughs> 5 yılda çocuklar için palyaçolar var ki hiç sevmem. Festivalin en güzel yanı burası. Burada böyle sosisler ve güzel patates kızartmaları var. Birazdan biz de bir patates kızartması alacağız. Şuradan aşağı indik. Şuradan. Ve burada ayrı bir festival alanı daha varmış.
Biz onu bilmiyorduk.
Biz bunları da yukarıdan <laughs> getirdik buraya. Burada sadece zannettik ki böyle manzaralı bir yerde otururuz. Ama yani resmen buraya ayrı bir festival alanı daha kurmuşlar. Ama asıl güzel olan şey şu. Biz uzun zamandır langoş yememiştik. Yani çiğ börek gibi bir şey, böyle hamur kızartması, pişi gibi hatta.
Yani pişi pişi.
Ve evet pişi.
Çiğ börek değil.
Çiğ börek değil. Ve onun daha önceki festivallerde gittiğimiz iki festivalde de yoktu. Birinde kalmamıştı. Diğeri zaten İtalyan festivaliydi. Ve burada var.
Anı süzdürdüler aslında ama.
Ve günlerdir beklenen o an.
<laughs> Rüzgardan.
Evet ve hiçbir şey duyulmuyor eminim ki. Evet, şimdi trendeyiz. Dönüyoruz artık Templin'den. Burası böyle nasıl söylesem güzel şeylerin olduğu da bir yer ama yaşamak için bence hem şehirden çok uzak hem de bazı her şey yok burada. Ama gezip görülmesi gereken bir yer bence. Sevdim yani burayı. Ama mesela bir daha gelir miyim? Gelmem. Ama genel olarak güzel. <laughs> Yani öyle turistik olarak güzel yani. Gelip bir kere görmeniz gereken bir yer bence. Şimdi trene bindik tekrar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.